Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz sebzelerinden olan etli bamya tarifi vereceğim. Asla salyalanmıyor, yapımı da oldukça kolay ve bir o kadar da lezzetli. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Tarifimde kullandığım malzemeler şunlar: Yarım kilo bamya, 200 gram kuzu kuşbaşı, 2 adet domates, 4 adet sivri biber, 1 adet kuru soğan, 1 adet sarımsak, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, yarım limon suyu, 2 yemek kaşığı elma sirkesi. Yemeğimizin yapımına ilk olarak bamyaları temizlemekle başlıyoruz. Bamyaların yan tarafından çıkmış olan püskülleri elimizle temizliyoruz. Kalem açar gibi sivri bir şekilde bamyaların uç kısımlarını alıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken konu ise çok derin kesmiyoruz. Bamyaların çekirdek kısmını dışarı çıkartmıyoruz. Bu şekilde temizlerseniz eğer salyalanmayı önlersiniz. Bamyadaki salyalanmayı önlememizin birkaç tane tekniği var. Bir tanesi bu. Videonun ilerleyen kısımlarında diğerlerini de anlatacağım. Bamyaların hepsini bu şekilde temizledik ve güzel bir şekilde yıkayıp süzdürdük. Artık yemeğimizi pişirme aşamasına geçebiliriz. Tenceremizin altını tam ayarı açıyoruz ve yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyoruz. Daha sonra içerisine 200 gram kuzu kıymasını ekliyoruz. Ben zeytinyağı kullandım. Dilerseniz sizler sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Etlerimizi bu şekilde suyu salıncaya kadar kavuruyoruz ve tekrar suyunun çekmesini istiyoruz. O yüzden kavurmaya devam ediyoruz. Yeterince kavrulmuş olan etlerin içerisine bir adet ince ince doğramış olduğumuz kuru soğanı ekliyoruz. Bunun da diriliği geçinceye kadar etle birlikte kavuruyoruz. Soğanlarımızı kavurma esnasında içerisine bir diş sarımsağı rendeliyoruz. Sarımsak da bu yemeğin lezzetine lezzet katıyor. Genelde ben her yemeğimin içerisine bir diş sarımsak atmayı tercih ediyorum. Hem lezzet katıyor hem de vitamin değeri oldukça yüksek. Biraz da bu şekilde kavuruyoruz.
Daha sonra tenceremizin içerisine 4 adet ince ince doğramış olduğumuz sivri biberlerini ekliyoruz. Sivri biberler de yeterince kavrulduktan sonra içerisine 2 adet kabuklarını soyduğumuz ve ince ince doğramış olduğumuz domatesleri ekliyoruz. Domatesi de diğer malzemelerle beraber güzel bir şekilde kavuruyoruz. Yeterince kavrulmuş olan domateslerin içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyoruz. Salçanın kendine ait ekşi bir tadı oluyor. Onun olmaması için güzelce kavuruyoruz. Böylelikle yemeğimiz daha lezzetli oluyor. Yemeğimizin içerisine 2 yemek kaşığı elma sirkesi ekliyoruz. Daha sonra içerisine sıkmış olduğumuz yarım limon suyunu da ekliyoruz. Ve bunları da şöyle bir karıştırarak pişiriyoruz. Bu şekilde bamyalar salyalanmayacak. Böylelikle ikinci bir püf noktası vermiş oluyorum. Daha sonra içerisine yıkayıp süzdürmüş olduğumuz bamyaları ekliyoruz. Bamyaları da kattıktan sonra kesinlikle kaşıkla karıştırmıyoruz. Tenceremizi şöyle bir sallıyoruz. Bu teknikle de bamyalarımız salyalanmayacak. Daha sonra üzerine kaynatmış olduğumuz suyumuzu ekliyoruz. Suyun herhangi bir ölçüsü yok. Sadece bamyaların üzerine geçinceye kadar su ekliyoruz. Bu aşamada da karıştırmıyoruz. Yemeğimizin içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber ekliyoruz. Bir çay kaşığı da karabiber ekliyoruz. Çok hafif bamyaları hırpalamadan kaşıkla şöyle bir yemeğe dokunduruyoruz. Ve artık tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Yemeğimiz kaynamaya başladı. Altını kısıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Bu şekilde bamyalar pişinceye kadar pişiriyoruz. Bazı bamyalar geç pişiyor, bazı bamyalar daha erken pişiyor. Tenceremizin içerisindeki birkaç tane bamyadan bir tabağımıza alıyoruz. Kaşığımızın ucuyla dokunduruyoruz. Ve artık bamyalarımız pişmiş. Ocağımızın altını söndürüyoruz.
5 dakika kadar ilk sıcağının geçmesini bekliyoruz ve artık servise hazır. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri açıklama kısmında da paylaşıyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bamyada hiçbir salyalanma yok. Lokum gibi de pişti. Bamya yemeğini sevmeyenlerin bile gerçekten bu bamyaya hayır diyemeyeceği çok lezzetli bir yemek oldu. Tarifimde tüm püf noktaları, tüm detaylarıyla birlikte elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım sizler de bu şekilde yaptıktan sonra güzel sonuçlar alırsınız. Ancak aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan da yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Bamyayı da servis tabağına aldıktan sonra üzerine şöyle bir limon gezdiriyoruz. Ve artık yemeğe hazır. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.